Önceki bölümde. Atsız Bey geliyor. Beyim hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyim. Evet, buraya kadar geldik. Anlat bakalım, planın nedir? Teginim, ben planı şöyle hesapladım. Bakın, İt barakların bölgesi burası. Biz tam şu taraftayız. Şöyle bir plan yapacağım. Ee, Atsız Bey ve yanındaki birkaç alpları sol tarafta pusuda bekleyecek. on altıncı bölüm. Zafer. Evet, buraya kadar geldik. Anlat bakalım, planın nedir? Teginim, ben planı şöyle hesapladım. Bakın, İt barakların bölgesi burası. Biz tam şu taraftayız. Şöyle bir plan yapacağım. Ee, Atsız Bey ve yanındaki birkaç alpları sol tarafta pusuda bekleyecek. Sen de birkaç alplerle beraber sağ tarafta pusuda bekleyeceksin. Selman Bey, Kıvanç ve Bahadır bu barut dolu fıçılarla dolu bir arabada içeri gizlice girecekler. Çadırlara birkaç barut koyup ateşe verip patlatacağız. Mühimmat dolu yerleri de dahil. Ondan sonra haznelerini çalıp içeri doğru saldırı yapacağız. Çember taktiğiyle beraber önden süvariler ilerleyecek. İtbarakları kısaca getireceğiz. Ardından sen birkaç alplarla o barın çadırına girip altın kılıcı hemen alıp buradan hızlıca geri çekileceğiz. Kısaca benim planım bu. Evet, sizin düşünceniz nelerdir? Onu anlatın Tegin. Benim düşüncem aynı fikirde ama okçuları kullanmazsak daha fazlası gelebilir. İtbarak ordusu orada fazla. Bizim sayımız az. Benim daha bir planım var. O bar yanında Raki ile beraber birkaç it baraklarla buradan çıkar çıkmaz bir, birazcık bir zaman bekleyeceğiz. Uzun bir süre değil tabii ki de. Onlar gittikten sonra Saldırıya yapabiliriz. Selman Bey, Kıvanç ve Bahadır içeri girdikten sonra buraları, çadırlara fıçıları yerleştirecek. Ondan sonra ben okçular tarafındaki okçularıma haber salıp çadırlara alevli oklar atıp patlatacağım. Ardından da Atsız Bey ve süvarileri ve akıncılar da bu tarafa saldırı yapacak. Kısacası benim planım bu. Evet, şimdi bu planı anladınız mı iyice? Aklınızda takılan bir soru var mı? Yok. Benim de yok. Peki Tekin'im, yapalım şu işi. Tamam, birazcık bekliyoruz. Durun. Siz kimsiniz ve ne için geldiniz buraya? Biz Efendi Raki ile görüşmek istiyoruz. Yanımızda birçok akşam için özel içecekler getirdik. Tamam, geçin içeri. Bana bakın beyler. Herkes benim işaretimi beklemeden o fıçılardan dışarı çıkmak yok. Anlaşıldı mı? Sen merak etme Tekin'im be. Biz burada yanıyoruz ya. Az sabredin. Asker geliyor. Anlaşılan seni otağa çağırdı. Evet. Evet. Unutma evlat. Hayatta bir şeyi başarıyorsan hedefinden asla vazgeçme. Efendimiz Raki seni bekliyor. Gidelim. Akşam için içki getiren kervanın sahibi sizinle görüşmek istiyor. İçeri alın. Tamamdır arkadaşlar, çıkabilirsin. Kimseye görünme. Anlat bakalım, nereden gelirsin sen? Kuzey tarafından gelirim. Pekala, anladım. Hey sen, o fıçıyı nereye götür? Şu ilerideki çadıra doğru. Neden? Akşam yapacağımız parti için içecek var. Soğutmak için götürüyorum. Anladım, tamam, git. Dur bir dakika ya. Yine ne var? Sen hiç yabancı birine benzemiyorsun. Kimsin sen? Birader işim gücüm var, çekil yolumdan. Sen kimsin lan?
Çok bile konuştu geri zekalı. Neyse sen işini hallet. Ben bunu görmeden Bir süre sonra. İşte işaret geldi. Hemen okçulara haber sal. Tamam. Atsız beyim. Altay Tekin'den işaret geldi. Anlaşıldı. Biz süvariler ile beraber ön sağ kapıdan içeri gireceğiz. Ziya Bey, okçularla beraber saldırıya başla. Okçular! Sağ kanat ateş! Sol kanat ateş! Lan oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Lanet olsun, baskın yedik. La! Savaşın beylerim! Saldırın! Oğlum burası karman çorman oldu lan. Hangisi düşman hangisi bizden belli değil. İçimize sızan da çok. Aa! Haydi arkadaşlar. Altay Tekin'imiz için saldırın! Ha! Dışarıda ne oluyor böyle? Savaş mı var? Sen ne bakıyorsun öyle? Ah! Ah! Lan Altay! Babanın ve amcanın yaptıklarının hesabını yanınızda bırakır mıyım sandın ha? Şimdi seni gebertmenin vakti geldi. Ra! Tekin'im, Kınık Obası'ndan bir hain yakaladık. Tam da burada bizi bekliyordu. Getirin bakalım. Nasıl olur? Her şey sonuna geldi. Bana ihanet edeceğini hiç bilmiyordum. Kavur, bunu bana nasıl yaparsın? O gün Kınık Bey'in koltuğuna oturduğunda biz sizlerle ne anlaşmıştık? Bu kadar kolay ihanet edeceğini bilmiyordum. Niçin yaptın söyle. O altın kılıcı Üç sandık altın için yaptım. Üç sandık altın için beyni satan yarın çoluğunu çocuğunu da satar. Soyun şunu da asın. Peki ya komutan Raki ne yapacak? Getirin onu çabuk buraya. Bu yaptığının bedelini ağır ödeyeceksin. Tüm it soyununu temizlemeden ölmeyeceğim. Aa! Bu kadar cahil olacağını bilmiyordum. Niye bunu yapıyorsun bana? Lütfen bağışla beni. Seni bağışlamak mı? Zalime merhamet, mazluma ihanettir. Bu orta asker nice baba yiğitleri yuttu Altay. Bir gün seni de yutacak. Bu koca bozkırın içinde kaybolup gideceksin. Sen orasını kafana takma kavur. Ben bozkırla anlaşırım. Beni adam gibi öldürmeni isterdim. İyi ama adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım. O da sende olmadı. Senin gidişatın sıfır. Sınıfta kaldın oğlum. Sıfır. Seni aslında köle pazarlarında satmayı da düşündüm ama gurbet zor ya. Seni burada asmak daha iyi. Asın.
Piç herif! Ne? Allah'ın belası piç!
Kimse bana asla o kelimeyi söyleyemez. Bana diyemez. Selman Bey. Buyur Tekin'im. Başka bir işimiz kaldı mı? Gidebiliriz Tekin'im, kalmadı. Haydi be alplar. Diğer it baraklar da gelmeden gidelim buradan. Kusura bakma Kavurt. Seni maalesef bırakmak zorunda kaldım. Beni affet. Ama sana söz veriyorum. Kardeşin olarak intikamını almadan ölmeyeceğim.